Sevgili arkadaşlarım, öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. KPSS lisansı bitirdik artık. Arkadaşlarınız bana soruları gönderdiler değerli arkadaşlarım. Hepsini göndermediler. Şimdi sizden gelenleri değerlendireceğiz. İlk sorunuz Türkiye Selçuklu tarihi ile ilgili gelmiş değerli arkadaşlarım. 2. Kılıç Arslan döneminde 2. Haç Seferi yaşanmamıştır. 2. Haç Seferi 1. Mesut döneminde yaşanmıştı değerli arkadaşlarım. Bununla beraber Bilge Kul Kadir Han, Karahanlıların kurucusudur değerli arkadaşlar. Eminim ki bunu yapmışsınızdır. Yeniçeriler biliyorsunuz ki Hacı Bektaş Veli'nin izinden gitmişlerdir. Bektaşilik tarikatı onlarla özleşmiştir. Ayrıca Büyük Kaşkun Celali isyanları üzerinde çokça durmuştuk zaten. Celali isyanları önemli diye değerli arkadaşlar. Bununla birlikte Locarno Paktı Fransa önderliğinde Almanya'yı yeniden dünya siyasetine dahil etmek içindi. Bağlantısızlar bloğu biliyorsunuz ki Mısır, Hindistan ve Yugoslavya'nın katıldığı pakttır değerli arkadaşlarım. Bandung konferansında bir araya geliyorlar değil mi? Bununla birlikte Soğuk Savaş döneminde ABD ile SSCB gerginliği Kore Savaşı değerli arkadaşlarım. Sonrasında zaten Panmunjom mütarekesi ile savaş sona ermişti. Başka hangisini bana gönderdiniz? Celal Bayar geçen sene sorulmuştu, yine sordular. İktisat Vekili Atatürk döneminin son başbakanıdır Celal Bayar değerli arkadaşlar. Geçen sene de sormuşlardı, yine sordular. Son provada belirtmiştim. ÖSYM sormuşsa yine sorabilir diye. Bazı arkadaşlarım şunu düşünüyor. ÖSYM geçen sene sormuşsa bu sene sormamıştır diye, öyle bir şey sormaz diye, öyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. ÖSYM soruları dolaylıyor benim dediğim gibi. Sizlere zaten belirtmiştim. Bununla beraber 2. Mahmut döneminde Mektebi Tıbbiye, Mektebi Harbiye 2. Mahmut dönemidir. Temsilciliklerle alakalı bir durum söz konusu değil değerli arkadaşlarım. İl Genel Meclisleri Tanzimat döneminde açılıyor. Bunu biliyoruz zaten. Bununla birlikte sizden gelenler Uluğ Bey'i sormuşlar güncelde. Yani onu mutlaka yapmışsınızdır değerli arkadaşlarım. Başka sizden gelenler hatırlamaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Çünkü üstün körü böyle konuştuk. Avusturya manşetinde geçen haberi arkadaşınız size tam olarak bana tam olarak belirtmedi değerli arkadaşlarım. Ya, siz aklınıza kalanları bana gönderin değerli arkadaşlar. Onu değerlendirelim. Yani genel olarak baktığımızda sorular zor muydu değerli arkadaşlarım? Yani bana gelen bilgilere göre tarihin zorlamadığı yönündeydi. Yorum mu, bilgi mi? Bir de iaşecilik çıkmıştı bu arada. İaşecilik ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurmaktır. Fiskalizm geliri giderden yüksek tutmadır değerli arkadaşlarım. Gelenekçilik arz ve talep dengesidir. Yani iaşecilikle ilgili soru gelmişti herhalde. Onun bilgisini vereyim dedim sizlere. Başka Atatürk dönemiyle ilgili. Temsil heyeti değerli arkadaşlarım. TB ne demiştik? Temsil heyeti varsa TBMM yok. TBMM varsa temsil heyeti yok. Mustafa Kemal'in temsil heyeti başkanlığı olması TBMM döneminde yaşanan bir gelişme değildir değerli arkadaşlar. Ki zaten TBMM açıldıktan sonra temsil heyetinin etkinliği sona eriyor. Değil mi? Bunu biliyoruz. Bana gelenler bunlar değerli arkadaşlarım. Siz de aklınızda kalanları bana yazın. Aklınıza takılanları bana yazın. Sizlere yorumda cevap vereyim. Kendinize iyi bakın. Çok geçmiş olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.